Merhaba arkadaşlar, benim ismim Sam ve bu kanalım Adventures in Philology'dir. Bugün benim Türkçe yolculuğum konuşmak istiyorum. Kanalda ben konuşma hakkında Osmanlı Türkçesi, Çağatay Türkçesi, İslam tarihi falan filan. Ama bugün bir video Türkçe'de yapmak yapmak istiyorum. Tamam. Ben tarihi okudum ama o zaman zamanda benim lisansım okumaya diller genellikle sevmedim ve Almanca ve Fransızca ok okup okuyup ama eh, sevmedim. Benim lisansım tarih tarih oldu, tarihte oldu. Ama Orta Doğu veya İslam tarihi yok. Amerikan asker tarihi okudum. Ve sonra yüksek lisans başla, başladım. Ve bir yeni profesör geldi. Üniversiteye geldi. Ve bu profesör Osmanlı tarihçi ve Onun sınıfısı katıldım. Bu ders Osmanlı tarihi hakkında ama fikirler daha büyük oldu ve ondan sonra bir Orta Doğu tarihçi olmak istiyorum. Türkçe okuma okumak başladım ama kurs veya ders kurs veya ders yok. Benim hocam ofisi de gittim ve çalıştık. Modern Türkçe temelleri çalıştık ve sonra Osmanlı Türkçesi çalışmak başla, başladık. Ve biz bir Osmanlı tarihi el, el yazma yok ama tarihi kitap oku okudu okuduk okuduk ve yüksek lisansım bitirdim ve sonra Avrupa'ya gittim. Mac Macar Macaristan Macaristan'a gittim ve araşt, araştır araştırdım.
Bir e, doktora program e, e, programa e, gitmek istiyorum ama e, onlar e, kabul e, etmediler. E, bana e, beni e, etmediler. E, ve benim e, hocam dedi ki e, Türkiye'ye e, gitmek e, gerektir. E, yani e, sonra e, bir e, yüksek e, lisans Türkiye'de e, yaptım e, ve İstanbul'da yaşadım. E, ama e, iyi e, Türkçe e, dersler e, derslerim yok. E, ama e, her gün e, insanlara e, insanlara e, e, konuşuyorum e, ve e, Osmanlıca e, her zaman e, her gün e, okudum. E, ve e, Türkiye e, sonra e, bir e, doktora programları e, programa e, e, gittim e, ve e, şu an e, doktora program e, doktora tez e, yani e, doktora e, tez e, çalışıyorum e, ve e, Osmanlı ve Türk e, tarihi e, çalışıyorum e, ve Orta Doğu tarihi falan filan e, çalışıyorum. E, teşekkürler e, ve e, çok pardon, e, benim e, Türkçe kötüdür e, ve e, iyi günler. E, görüşürüz.